Anne anne hani villaya taşınıyoruz ya. Bak babam taşınıyoruz diye bir sürü video çek, şey karton getirmiş.
Ne yapalım bu karton anneciğim? Ben bunun içine ne yaptın? Açmışsın bunu.
Boyama.
Boyama mı yapacağız? Bunu mu süsleyeceğiz? Kızım ben bunların içine tabak bardak dolduracağım.
Süslü durur işte.
İyi o zaman ne yapalım? Bunu resim mi çizelim?
Dur ben boya kalemlerimi getireyim.
Aa, ah Elif ah. Ne yapacağız? Uzun zamandır yapmadığımız karton boyamayı mı yapalım?
Gel.
O zaman şöyle yapalım mı Elif? Bunu böyle süsleyelim güzel.
Ne yapalım? Anne!
Ne?
Bu sefer kartonu üç renkle boyayalım mı?
Yok anneciğim, normal e, e, rengarenk boyayalım ama şey yapalım mı? Bunu tekrardan şöyle tersine katlayayım. Şöyle kutu haline getireyim. Bunun içine de senin değerli eşyalarını kolileriz. Ne dersin? Olur mu?
Olur.
Tamam o zaman öyle yapalım. Arkadaşlar şimdi biz bu karton kutuyu süsleyelim. Sonra tersine katlayalım birlikte şimdi. Sonra da Elif Sinem içine etkinlik malzemelerini koysun. Bunları götürsün yeni evimize. Olur mu Elif?
Olur anne.
Mesela boya kalemlerini buna koyarsın.
Şimdi, şimdi ilk önce anne.
Hadi yapalım o zaman.
Bir dakika anne, e, belirlemeliyiz maalesef.
Getir, hangi boyayı kullanalım?
Dur dur.
Bunu mu kullanalım?
Bir dakika.
Bana da ver. İkiye mi bölüyoruz? Tamam harikasın. Dur halıya değdirme.
Burası benim.
Tam burası da benim o zaman. Tamam getir şu boyaları. Şunu istiyorum ben.
Tam bunu.
Tamam bunu istiyorum.
Ben bunu. Ben.
Sen hangisini istiyorsun? Pastel boya mı istiyorsun?
Evet.
Ben jel boya istiyorum ama bunda eksikler var. Neyse olsun. Artık e, eksikleri de şuradan tamamlarım. Bir tane de şuradan tamamlarım. Burada da mum boya var. Bu karton olmaz. Şunlar kartonu güzel boyamaz.
Açılmıyor.
Şöyle anneciğim bunları açacaksın şöyle. Bak şöyle. Diğer tarafı da aç. Ben bu telefonu tripoda takayım, birlikte yapalım o zaman. Hadi bakalım.
Tamam.
Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi çok farklı şeyler çizelim. Hep aynı şeyleri çizdik. Havalar çok sıcak bildiğiniz üzere. Ne yapacağız Elif? Serinletici bir resim çiziyoruz. Tabakta dondurma.
Dondurma. Tamam.
Tabakta dondurma çiziyoruz arkadaşlar.
Ben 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 anne sen kendi tabakta dondurma çiz, ben kendi tabakta dondurma.
Hadi bakalım. Hangi boyayla başlayacağız? Tamam, önce şuraya, şuraya çiziyorum ben. Şöyle kameramı yaklaştırayım. Elif Sinem de orada çizecek. Elif Sinem'inki sürpriz olacak. Benimkinin aynısını yapabilecek mi? Hadi bakalım. Elif, Elif'ciğim.
Ben böyle tabak yapabildim, oldu mu?
Olur anneciğim, sen öyle tabak yap. Ben şöyle tabak yapacağım.
Anne benimki kötü oldu.
Tamam, baştan çiz. Onu başka bir şeye çeviririz birlikte.
Karpuz olsun bu.
Olur, karpuz yapalım sen. Bu tabağımız arkadaşlar. Şimdi bakın. Elif Sinem de siyah keçeliği aldı. Acaba şunun içinde siyah var mı? Şunun içinde siyah varsa ben bunu kullanayım Elif. Bakayım. Aa varmış, süper. Şimdi Elif'in en sevmediği şey kapaklarını açık bırakmak.
Ben karpuz.
Ne yapacağız? Buna çok sevimli gözler çizmem gerekiyor. Bakalım nasıl çizebiliriz? Şöyle kocaman göz çiziyoruz Elif. Yap anneciğim. Böyle çizdik ya arkadaşlar gözleri. Bu gözlerin sevimli bir şekilde ışıl ışıl olması gerekiyor. Şöyle iki tane yuvarlak çiziyoruz.
Şimdi bu nasıl göz diyeceksiniz ama boyayınca belli olacak. Hadi bakalım. Kenarlarını boyuyoruz Elifciğim. Buraya bakıyor musun anneciğim?
Ben kendim bildiğim için gözü.
Aa, Elif Sinem bildiği için kendi bildiğini çizecekmiş. Bak sen. Hadi Elif'in hayal dünyası da sürpriz olacak bana çocuklar. Evet. Bakın sevimli gözler. Şöyle kirpiklerini yaparsam daha anlaşılır olur. Bakın.
Aa anne ben karpuzun üstüne yapmışım.
Olsun anneciğim. O başka bir şey olsun.
Ne olsun?
Mesela aynen topları küçük küçük yapabilirsin. Onları rengarenk boyayabilirsin. Bakın arkadaşlar böyle çizdim. Nasıl oldu Elif?
Benimki çoklu dondurma oldu.
Şöyle güzel oldu mu anneciğim?
Anne ben kendi dondurmamı göz... Mısır olsun bu.
Tamam, mısır olsun bu.
Şimdi ben dondurma çizmeyeceğim. Ben kendi bildiklerimi çizeyim ama.
Kızım sakin ol, tamam. Şimdi ben toplarını çizeceğim.
Kaktüs çizelim.
Ben dondurmamın bir tanesini pembe çizeceğim.
Ben kaktüs çizeceğim.
Kaktüs mü? Aa, süper fikir Elif. Kaktüs de şahane fikir. Şimdi arkadaşlar şöyle bir top çiziyorum. Hı. Sonra bir tane e, nasıl bir top çizeyim? Kakaolu bir top olsun bir tane de. Bir tane de elmalı bir top olsun. Şöyle yeşil alayım. Bakalım. Elmalı top. Hı. Bir tane de
Benimki de kendi anne nasıl olmuş?
böyle bir kakaolu top çizdim. Elif, benimki nasıl olmuş anneciğim? Şöyle üzerinde şey olsun. Çikolatası olsun. Hepsi kahverengi olacak o yüzden. Elif çikolatalarına bak.
Anne benim kaktüsüm.
Aa arkadaşlar Elif şahane bir kaktüs çizdi. Şuradan ucu görünüyor ama sürpriz olacak. Bakın şimdi.
Bakayım.
Ben şimdi çikolatasını boyuyorum.
Aa,
Elif benimki nasıl oldu?
çok güzel olmuş anne.
Bunu böyle çiziyorum hızlı bir şekilde çocuklar sizin için.
Anne ben bu en son boyayacağım.
Geçen A V M'de bir izleyicimizle karşılaştık. Tekrar tekrar izlediğim videonuz karton boyama dedi. Ben de şimdi o geldi aklıma. Ve onun gibi karton boyamamızı seven arkadaşlara özel karton boyama yapıyoruz. Şimdi bunu
Anne başka ne yapalım?
çilekli topumuzu boyayalım.
Anne benim aklıma bir fikir geldi. Pikachu'lu donat yapalım mı?
Yapalım. Sen çizmeyi biliyor musun?
Daha ben çizmeyeceğim onu, sen çiz.
Arkadaşlar bunu kutu haline getireceğiz birazdan. Tamam. Bunu yaptım. Şimdi Elifçim, ee, şey şöyle açık renk yapayım şunu ya.
Ne çizeyim? Dondurma çizeyim.
Portakallı olsun bu. Ben vazgeçtim. Şöyle yapıyorum. Nasıl oldu Elif?
Güzel oldu.
Bu işte dondurmamız arkadaşlar.
Ben de dondurma yapacağım.
Bunun yanına da sevimli bir ne çiziyoruz? Elif.
Ne? Kaşık.
Hı? Şöyle bir kaşık çizdim. Neyse şunun içini şöyle tamamlayayım kaşığımızın. Kaşığını da çizdim. Şimdi ne çizeceğim? Elif Sinem'in dediği Pikachu donat çizecekmişiz arkadaşlar. Hadi çizelim, Pikachu donatı çizelim.
Tamam. Ben çizmeye başlıyorum.
Pikachu donat nasıl bir şeymiş Elif? Elif Sinem Pikachu donat diyor. Nasıl bir şey anneciğim?
Ben onu çizmiştim.
Önce bir yuvarlak çizelim o zaman şuraya. Ay Elif, senin kaktüsünden çizmek istiyorum ben. Ben Elif Sinem kaktüsünden çizmek istiyorum.
Vallahi ben Pikachu'nun benzetemedim.
Dur, Elif'in kaktüsünden çizeceğim ben arkadaşlar. Bakın şimdi.
Anne benimkinin farklısı olsun. Çünkü arkadaşlar benimkini görmesin.
Tamam, görmesin. O zaman ben e, Elif'inkinden farklı çizeyim.
Benimkinin bir gözü olacak.
Şöyle bir saksısı olsun. Nasıl oldu Elif?
Benim Pikachu'mun bir gözü var.
Şöyle bir saksısı olsun. Tamam. Benekli bir saksı yaptım. Buraya e, yeşil renk.
Anne ben kendi donatımı yaptım.
Kaktüsü nasıl çizeceğim ben Elif? Sen ne güzel çizmişsin öyle. Oldu mu benim?
Seninki daha güzel oldu.
Kaktüs çizmek nereden aklımıza geldi Elif?
Benim aklıma geldi işte.
Bunu boyuyoruz arkadaşlar şöyle.
Ben en son boyayacağım.
Elif Sinem dikenlerini de yapmış. Elif ben benden çok hızlı gidiyorsun Elif.
Ne çizsem ne çizsem.
Kaktüsü de çizdim arkadaşlar.
Kola çizelim mi kola kola?
Şimdi şurayı şöyle tamamlayalım.
Kola. Ben kola çiziyorum.
Kola mı? Sevimli bir kola mı?
Evet.
Şunu da toprağını da çizelim de. Yalnız bir şey diyeceğim. Ben bunun dikenlerini yapmadım. Dikenlerini ne renk yapacağım Elif? Dikenlerini de yapayım şöyle. Şu renk yapsam olmaz değil mi? Ne renk yapacağım?
Anne bunun bir gözü ay, kapalı bir gözü açık olacak.
Siyah olsun dikenleri ya. Arkadaşlar kaktüsün dikenlerini de yapıyorum.
Hı.
Hı? Elif oldu mu kaktüsün? Benimki sevimli kaktüs değil ki, seninki sevimli kaktüs. Nasıl oldu bu ya?
Ay seninki biraz korkunç olmuş.
<laughs> Neyse böyle olsun. Elif Sinem'in kaktüsü çok güzel oldu da sürpriz olacak size şimdi. Ee, bunu da çizdik. Şey donat çizeceğiz dedi Elif.
Ben kola yaptım.
Ben şuraya donat çizeceğim.
Ben kola yaptım.
Elif'inki sürpriz olacak. Şöyle göstermeyelim.
Kola yaptım ben.
Şuraya ben kocaman bir tane şey çizeceğim. Donat, donat.
Patates yapacağım.
Donat yüz yuvarlak çizmem lazım. Nasıl çizeceğim bilmiyorum. Şöyle yüz yuvarlak. Şöyle yüz yuvarlak.
Vay, yaptım Elif yüz yuvarlak. Nasıl olmuş mu? Birazcık yamuk oldu değil mi? Bozdum ya. Tamam, böyle yaptım.
Ben patates yaptım.
Böyle yapalım. Peki biz bunu Pikachu'ya nasıl çevireceğiz ya?
Şimdi
Ee, Pikachu'nun kulakları var öncelikle. Şöyle. Şöyle yapalım. Sonra gözlerini yapalım şöyle.
ben hamburger yaptım.
Gözlerine sevimli benekler. Sen yaparsın.
Ben hamburger yaptım.
Bugün Elif Sinem çok özgün çalıştı arkadaşlar. Hiç beni taklit etmedi. Harikasın Elif. Annesinin kızı çok güzel şeyler düşünüyor, çiziyor. Resimde de yetenekli kuzum. Sizler de çok yeteneklisiniz. Instagram adresimiz Elif Sinem. YouTube'dan, D M'den gelen çok güzel bizimle birlikte aynı etkinlikleri yapan arkadaşlarımız var. İsimlerini hatırlamıyorum ama birebir benim gibi yapmışlar.
Arkadaşlar benim res Arkadaşlar benim resmim niye böyle derseniz öğretmen şöyle yapıyor.
Harika yetenekler.
Mesela tele, akıllı tahta yoktu o zaman. Şey televizyondan bir şeye bağlıyordu. Mesela açılış yapımları vardı. Yavaşlatıyordu. Onları çize çize böyle şeyler yapıyor. Ben kale yapacağım, kale.
Elif oldu mu kız? Pikachu'ya benzedi mi kız?
Güzel oldu benimki yine.
Pikachu'nun kulaklarının ucu siyahtı galiba, değil mi şöyle? Teşekkür ederim yardım ettiğin için. Pikachu'yu da Elif'le birlikte yapalım. Çünkü Elif kendine ait bir sürü farklı resimler yaptı. Şöyle ya, bu Pikachu birazcık utangaç mı olsa acaba? Elif ne dersin? Şöyle bir kırmızı yanakları olsun bir de.
Ben en son boyayacağım.
E, Pikachu'nun üstü sarı olacak. Onu nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Sarı renk lazım bana. Hadi Pikachu'yu sar.
Dur anne dur dur.
Yavaş, sakin ol, dur.
Onu yapalım.
Bence de onunla yapalım.
Renge bak.
Aa, o çok güzelmiş. Ben de şununla yapabilir miyim? Şununla.
Yok.
Niye ya?
Rengi o zaman tutmaz.
İyi, Elif boyasın Pikachu'yu o zaman arkadaşlar. Beğenmedi. Benim rengim de bakar mısınız ışıl ışıl oysa ki. Neyse Elif Pikachu'mu boyasın bari.
Anne sen boya, senin Pikachu.
Tamam, ben boyayacağım. Benim Pikachu'm, evet, sen de yap.
Ne çizsem ne çizsem.
Pastel boyayla boyadık bunu.
Ne çizeyim?
Daha ne çizeceksin annem? Bir sürü çizmişsin.
Kalem çizeceğim.
Ne çizdiğini hep söyledi size arkadaşlar. Aa! Elif'in en nefret ettiği şey gerçekleşti şu an.
Ya ne yapıyorum? Bir daha boyamam.
Küstün mü bana? Tamam annem, bunu ben böyle kullanırım.
Neyse yok bir şey.
Sana yeni pastel boya alırım. Sen tekli tekli alırız Özgür amcandan.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Tekli kırılanlar için tekli satılan malzemeler var orada.
Bak. Anne bak böyle boyanıyor elin kirlen kırık olarak.
Aa süpermiş kız, elim ne hale geldi. Niye vermedin onu bana o zaman?
Hayır bu kırılan için. Kırılanlar için.
Onu da düşünmüşler. Seti gösterelim mi arkadaşlara?
Ne? Yok göstermeyeceğim.
Dur bir dakika, şu pastel boya setini gösterelim.
Yok.
Göstermeyecek misin? Biraz önce gösterdik ama. Ay elim mahvoldu. Elif bana vermedi o pastel boya tutma aparatını. Şuna da siyah siyah şey mi olacak? Ne olacak şuna da?
Ben kalem boyayacağım.
Şöyle şöyle de şekerleri olsun bari. Elif nasıl oldu? Pikachu da harika oldu. Evet Elif. Sen neler yapıyorsun daha ya? Ben de şuralara küçük meyveler çizmek istiyorum. Hemen çizeceğim. Şuraya bir tane çilek çizeceğim.
Anne senin tarafında bir şey yapabilir miyim? Yapalım. Anne şöyle bir Anne şöyle bir dönebilir miyim?
Çilek çizdim. Nasıl?
Bir şey yazacağım.
Hayır öyle dönemezsin anneciğim. Ne yazacaksın?
Bir dakika.
Hii, Elif bakar mısın? Yaprağı kırmızıya boyadım yanlışlıkla. Elif gölge yapıyorsun anneciğim, çekil.
Ya bir şuraya bir şey yazacağım.
Tamam en son yaz. Ben kamerayı elime alınca yaz bari.
Çekil. Çekil.
Dur ya, benim çileğimi bozma. Şuna bak, çileğimi bozdu bile Elif arkadaşlar ya. Ne yazacağım? Si, Z. Elif Sinem şu an <laughs> U F O'su görünüyor sırtının. Ha, halıya yaz. Hadi hadi yaz yaz. Seviyorum. Bak ne yazdı. Sizi çok seviyor.
<laughs> Öyle.
Bu da benim çileğim.
Ben de çilek yapacağım. Bu da <laughs>
Bak kalemi de bana fırlattı. Şöyle de noktaları olsun bari. Bu da çileğim.
Dur olmadı.
Şuraya da şey yapayım ya. Ne yapmadım ben? Hı?
Ben hiçbirini boyamadım.
Elif hiçbirini bana...
Gösteriyorum.
Dur dur hayır gösterme gösterme. Bekle bir dakika ben.
Anne kaktüsüm görünüyor.
Kız ne bağırıyorsun? Beni korkuttun Elif.
Bir saattir kaktüsüm görünüyormuş. Ya hepsini gösterdim.
Tamam dur ya, düz gösterelim. Arkalı oldu olmaz. Dur Elif bir dakika ya.
Göster.
Bir dakika ben şurada boş kaldı. Oraya bir şey yapacağım. Ne yapalım?
Anne sen işte.
Sen söyle de yapayım oraya bir şey. Her zamanki yaptığımız şeyi mi yapsak yine? Bakın şimdi ne yapacağım.
Kale yap, kale kale.
Kale değil bakın.
Rengarenk olan şeyleri sevdiğimiz için bakın bilin bakalım bu ne.
Bulut. Ne olacak?
Yarın sabah evi topluyoruz arkadaşlar. Elif Sinem'le birlikte ev toplama, Elif Sinem'in odasını toplama videomuz gelecek değil mi Elif?
Evet, ben de kendim yapacağım. Evet.
Şöyle şu bir.
Boş.
Şu iki. Ne oldu Elif?
Ben de normal bulut yapıyorum nettim.
Yine ne oldu? Yok ya, normal bulut niye yapayım annem? Şöyle yeşil. Ha? Yeşilden sonra mavi. Mavi burada. Niye bunun ağzı açık? Aa, boyamıyorduk. Kurumuş. Bak ağzı açık kalmış, kurumuş, gördün mü?
Ben nokta nokta şeyler yaptım.
Bu mavi biraz koyu oldu ama. Çok güzel oldu ya.
Çok güzel oldu.
Bence de çok güzel oldu be.
Kalp nasıldı?
Kız bozma benim bölümümden uzak dur, mahvetti ya. Şuna bak, bozdu burayı ya.
Sizin için yaptım arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar hadi. Şunları toplayalım hadi.
Hayır şimdi.
Dur dur, Elif Sinem'inkinde sıra. Şöyle gösterelim dur.
Ha.
Göster anneciğim. Evet arkadaşlar, Elif Sinem'in yaptıkları bunlar. Beyaz beyaz da bak. Şimdi şu hamburgermiş, bu patatesmiş, bu kolaymış. Şu ne?
Kalem.
Şu.
Evet.
Kalem mi? O nasıl kalem kız öyle?
Boya kalemleri.
Neyse, kale duvarı gibi olmuş. Şurada ne var? Mısır. Patlamış mısır mı o? Ne o?
Evet, patlamış mısır.
Üstünde karpuz. Burada kaktüs. Ee, burada dondurma. Kaşığı. O ne? Çilek.
Çilek.
Bu da benim yaptığımın aynısı. Bu da benim yaptığım. Sizce kim kazandı? Elif onu, bunu şöyle kat, şöyle yapacağız arkadaşlar. Dur halıya değdirmeyelim Elif. Elif halıya değdi, kaldır. Şöyle. Hı. Arkasında da Duru yazıyor. İsmi Duru olan izleyicilerimiz var mı acaba?
Duru.
Hadi getir şöyle. Evet arkadaşlar, bunu böyle katlayalım, gelelim biz bir. Kutu haline getirelim. Evet arkadaşlar, bantladım yalnız şöyle düz, böyle ters. Allah'ım, Elif'inkiler ters arkadaşlar, bakar mısınız? Benimkiler düz. E, ters. Aa, ben bunu böyle kolledim. Benimkiler ters oldu. Ne yapacağız şimdi? Elif'inkiler düz oldu. Bakın. Elif keşke bunları boyasaydın anneciğim. Benimkiler ters duruyor arkadaşlar. İçine de Elif'in ne yapacağız? Bu boyalarını koyacağız.
Anne anne, siyahını koy.
Ah, siyah eksikmiş. Hadi anneciğim getir. Bütün boyalarını içine koyalım. Taşınma, toplanma videomuz böylelikle başlamış olsun.
Hmm.
Yarın Elif Sinem'in oyuncaklarını dökeceğiz, seçeceğiz. Değil mi Elif?
Evet. Gereksiz olanları bu eve bırakacağım.
Ben şu telefonu bir elime alayım. Dur. Şu telefonu elime alayım ben bir. Bakın arkadaşlar şimdi Elif için etkinlik var. Nasıl koyuyor bakar mısınız ya? Hı, şöyle koy. Daha şöyle şöyle koysak daha az yer kaplar biliyor musun? Şöyle şöyle.
Hı. Bu da şey Toca Life defterimiz. Olmadı bu. Bekle bekle dur. Hı. Tamam anneciğim. Şey diğer odadaki boyaları da buna ekleriz. Şimdilik bu kadar dolduralım. Dur onu boşaltma, onu boşaltma. Onlar benim anneciğim. Şu boyaları koyacağız buna sadece. Şunları çıkar hatta. Elif'in boyalarını buna tamamen koyacağız. Bak bunları da koymuş. Al şunları. Bunlar bunun içine. Karıştırmayalım. Buna sadece Elif'in etkinlik boyaları, bütün boyalarını buna koyarız. Ne dersin Elif? Çok güzel oldu ya.
Olur.
Ama benimkiler ters oldu. Elif'in resimleri de böyle düz oldu. Bakın. Neyse artık. Güzel oldu değil mi Elif?
Evet.
Evet arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, ya like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, tintine basmayı
Ya like atın. Hepinizden like bekliyorum arkadaşlar.
ve abone olun.
Bir de bu kutuda Duru yazıyor. İsmi Duru olanlar bir tane mesaj atıp yorum atabilir mi? Beğeni atıp yorum atabilir mi acaba?
Benim adım Duru yazsın.
Benim adım Duru abla yazsın değil mi Elif?
Hı.
Evet, havalar çok sıcak ve bu sıcak havalarda hem düğünümüz var hem de taşınmamız var.
Yarın mı? Yarın mı?
Yok anneciğim, yarın değil bir güne. Bir de Elif Sinem kuaföre falan götüreceğiz. Al işte, sıcaktan bayıldı. Ben de bayılacağım. Hadi vedalaşalım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar Instagram adresine bu yaptığınız resimleri bize gönderebilirsiniz. Elif Sinem YouTube, bunlardan çizerseniz bana atın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Arkadaşlar merak ettiğim bir şey var. Bu yorumları okuyacağım da annemle birlikte. Hangi takımlısınız? Annem okuyor da ben okuyamıyorum o yüzden.
Hepsi atıyor anneciğim. Hepsi her şeyi söylüyor. Ben sana nasıl diyeyim? Ya mesela işte onlarcası Galatasaraylıyım diyor. Onlarcası Fenerbahçeliyim diyor. Her defasında soruyorsun. Onlar da her defasında zaten cevap veriyor zaten. Tamam mı anneciğim? Ne?
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Hı.
Ben hariç en sevdiğiniz YouTuber kanalıma yazabilir misiniz? Çok merak ediyorum.
Sen hariç.
Evet.
Senin sevdiğin YouTuber kim?
Ee, kimse.
Kim? Kimi izliyorsun sen?
Mesela <laughs> söylemek istemiyorum.
Kimi izliyorsun?
Sihirli annemi falan.
Elif Sinem dizi seyrediyor. <laughs> Dizi seyrediyor.
Ya arkadaşlar kadın çok güzel, onu izliyorum.
Evet. Diğer videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Tamam, hoşçakalın.
Öpücük.